Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, 16-22 Haziran haftası burç yorumlarına tarot bakımı ile devam ediyoruz arkadaşlarım. Sevgili koçlar, haydi bakalım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İkinci bir kanalımız yok bizim arkadaşlarım. Fal ya da tarotla alakalı ikinci bir kanalımız yok. Pars Bey isminde ikinci kanalımız var. O da Pars'a ait, Lucky'ye ait videoların bulunduğu eğlenceli bir shorts kanalı. Açıklamalarda o kanalımızın da linki var. Ulaşabilirsiniz. Ama ikinci bir fal tarot kanalımız yok. Bilginiz olsun. Bizim ismimize benzer başka isimler varsa onları bizle karıştırmayın. Evet sevgili koçlar, haydi bakalım. Niyetlerimizi tutalım. Bakalım 16-22 Haziran haftası seni neler bekliyor? Öncelikle şöyle bir genel enerjilerle başlayalım. Evet, kollektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjilerine baktığımda biraz endişelisin. Bazı konularda böyle bir şeyleri öğrenmek ya da eğitim almak ya da sertifika almak, böyle durumlarla alakalı biraz endişelisin. Ve burada diyor ki aslında endişende haklı olabilirsin ama yersiz diyor. Çünkü endişe ettiğin konuda sana çok güzel bir kapı açılacak dedi. Ve içinde aslında inancın da var. Yani bir şeylerin güzel olacağına dair inanıyor olabilirsin. Bunu öldürmemen gerekiyor. Ve bu inançla birlikte ve bir taraftan da alacağın bir takım destekle birlikte, birlik beraberlik içerisinde bir takım böyle kapıların açıldığını, bir takım kaygılarını attığını ve değişme süreci, olumlu yönde değişme süreci içerisine girdiğini göreceksin diyor. Hatta sıkıntıdan, endişeden kaynaklı belki de kötü söz kullandın, belki isyan ettin. Bir tövbe enerjisi de seni bekliyor diyor sevgili koçlar. Evet, haydi bakalım. Peki klasik tarot bize ne verecek bakalım.
Para altılısı, kupa şövalyesi, asa onlusu, adalet, asa şövalyesi, büyücü ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, öncelikle acı bir şekilde ayrılık yaşamışsın. Şimdi yaşadığın ayrılıkla alakalı büyücü kartını veriyor. Gizli saklı bir takım dolaplar dönmüş. Bu dönen dolaplarda negatif enerjilerle alakalı ama merak etme diyor, ilahi adalet senden yana. Senin bir şey yapmana gerek kalmayacak. Senin yaptığın bir iyiliğin bedeli olarak ya da hem onunla alakalı yaptığın bir iyiliğin bedeli olarak hem de ilahi adaletle alakalı merak etme diyor. Karşı taraf sana karşı bir adım atacak. Negatif enerji bundan kaynaklı bir geri çekilme yaşanmış dahi olsa karşı taraf hatasını anlar bir şekilde ve hatasını toparlamak maksadıyla sana karşı bir adım atacak olarak gözüküyor arkadaşlarım. Devam edelim. Para ası, kılıç sekizlisi, mahkeme, kupa prensi, asa sekizlisi, denge ve asa kraliçesi. Evet sevgili koçlar, sıkışıp kalmışsınız bazı enerjilerin içerisinde, belki düşüncelerin içerisinde. Şimdi burada diyor ki kafanda sürekli düşündüğün, muhakeme ettiğin, ne olacak dediğin konuyla alakalı bir haber gelecek sana diyor. İlk baştaki genel enerjilerde verdiği birlik, beraberlik ile alakalı hani bir birlik, bir destek olacak ve sen bir kapıyı aralayacaksın demiştik ya. Burada da diyor ki evet, o birlik beraberlikle alakalı sana da gelecek olan bir haber olacak. Bu haberle birlikte bir kapı açılacak ve senin için yeni bir döngünün başlangıcı olacak. Fazlasıyla sabır göstermişsin ve artık sabrının karşılığını aldığın süreç gelecek. Eskiyi geride bırakıyorsun arkadaşım. Eski sıkıştıran, seni sıkıştıran, daraltan enerjileri geride bırakıyorsun. Yeni döngü senin için gayet de güçlü ve parlak olacak olarak veriyor. Dünya kartı, kupa yedilisi, kılıç altılısı, aşıklar, asa prensi, kule, Ve asa dokuzlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Şimdi aşk ile alakalı bir yıkım yaşanmış diyor sevgili koçlar. Bir yıkım, bir ayrılık ve bu konuda kararlısın. Yani bitti artık diyor olabilirsin. Şöyle biraz kameramı kaldırayım. Yani bitti artık diyor olabilirsin. Olmayacak diyor olabilirsin. Ya da artık bir araya gelmemiz mümkün değil diyor olabilirsin. Ama merak etme diyor. Tam bitti dediğin yer senin için dönüm noktası olacak dedi. Ve burada yıkım yaşadığın kişiyle alakalı ne kadar kararlı olursan ol, olmayacak desen de aslında iki aşık ve sen yine onu seçeceksin. Onun atacağı adımla şu an ikilemde de olsan yine o kişiyi seçeceksin olarak veriyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım genel enerjiler bize ne verecek bakalım. Çekeyim. Yeniden inşa, dayanıklılık, iyileştirmek, sınırlar ve destek. Evet, burada diyor ki arkadaşım tamir edilemeyecek birçok şey olabilir senin zihnine göre. Ama bunlar için sen kendini yorma. Sen geriye çekil. Çünkü şans artık senden yana. Bu tamir edilemeyecek durumları ilişkide yaşamış olabilirsin. Ama burada diyor ki çekim yasasının etkisindesin. Olmayacak, toparlanmayacak, düzelmeyecek de desen ilişkiniz tekrar düzelecek. Sadece bu döngüde biraz sınırlarını koyman lazım. Sınırlarını belirlemen lazım. Ve o sınırları savunman lazım dedi. Ondan sonrasında merak etme. Hayatına girecek olan kişi seni önemli bir yere taşıyacak olarak veriyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş Koç burcum, buna bakalım. Kafası karışık, basiretsiz. Hadi bakalım. Sessiz. Peki. Arkadaşlar aklınızdaki kişi zaten enerjilerinde de büyücü kartını vermişti. Büyücüden kaynaklı geri durduğunuzu söylemişti. Şimdi burada diyor ki biraz basiretsiz davranıyor olabilir, biraz sessiz olabilir. Bir kaçış enerjisiyle geri çekilmiş ama duygularını gizlemeye çalıştığı bir süreçten geçiyor. Lakin sizin sevginize ihtiyacı var. Sevilme ihtiyacı var. Ve sevilme ihtiyacından kaynaklı nasıl adım atacağı yönünde biraz kafası karışık ama bu eylemi gerçekleştirecek diyor arkadaşlar.
Peki soru cevap kartlarımızı alalım. Şimdi 3 tane kart alacağım. Her bir karta bir soru sorabilirsiniz. İsterseniz tek kartı seçip tek soru da sorabilirsiniz. Birinci, ikinci ve üçüncü kart. Videoyu durdurup odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Birinci kartıma sorduğun sorunun cevabı hayır diyor. Negatif titreşimler farklı bir bakış açısı gerektiğine işaret ediyor dedi. İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı evet. İnandıklarınız uğruna ayağa kalkma cesaretiniz hayatınıza büyük bereketler getirecek diyor. Ve üçüncü kartıma sorduğun sorunun cevabı belki. Durumu kendi lehine çevirmek için bir sonraki hamleni dikkatlice tasarla. Zekanız işe yarayacak diyor. Evet arkadaşlarım, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.